Herkese merhaba queenrose ailesi, bugün iki yeni haber ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve zile basarak bildirimleri açmayı unutmayalım. İlk haberimiz Rosé'nin fanboyları ile ilgili. Bildiğiniz üzere Rosé'nin dünya üzerinde milyonlarca fanı var ve Rosé'nin kendisi gibi ünlü hayranları da var. Rose Temmuz'un 8'inde Blink'lerle konuşmak için canlı yayın açtı, soruları cevapladı. Canlı yayın sırasındayken binlerce yorum geliyordu. Ve adeta bir yorum denizi vardı. Fakat bazı keskin gözlü Blink'ler yorumlarda iki onaylı hesap fark etti. Biri hepinizin de bildiği One Direction grubundan Niall'a aitti. Niall'ın bu yorumu hayranları o kadar şaşırtmadı. Çünkü Niall geçmişte de Blackpink'i sevdiğinden bahsetmişti. Diğer ünlü fanboy ise Keegan Allen. Kendisi ünlü bir Amerikan aktör, Pretty Little Liars'taki Toby rolü ile biliniyor. Blink'ler bu iki ünlü insanın yorumlarını çok sevdi. Twitter'da bu olayla eğlenen birçok insan oldu. Ama ne yazık ki Rose onları fark etmemiş gibi gözüküyordu. Bir fana göre hayranları için çeviri yapmakla meşguldü. Twitter'daki biri Niall ve Keegan'a bir dahaki sefer için iyi şanslar deyip alay etmiş. Ayrıca Blackpink bu videoyu yaparken HYLT ile 4. birinciliğini almış bulunmakta. İkinci haber V'nin rekoruyla ilgili. Temmuz'un 6'sında Black Swan dünyada en çok iTunes birinciliği bulunduran şarkı oldu. Army'ler sayesinde 97 ülkeden 103 ülkeye çıktı ve Adele'in 5 yıllık rekorunu kırdı. Adele'inki 102 ülkeydi ve bunu 2015'te yayınladığı Hello ile elde etmişti. V'nin Sweet Night şarkısı 101 ülkede birinci oldu ve bu V'yi iTunes'taki 3. sanatçı yaptı. Bu şekilde 99 ülkede birinci olan Taylor Swift'i geçti. Temmuz'un 8'inde V 105 ülkede birinci sıraya girerek BTS ve Adele'i geride bıraktı. Resmi olarak 105 ülkede birinci sıraya yerleşen ilk kişi oldu ve rekor kırdı. Army'ler V'nin bu başarısını tebrik ediyor ve Twitter'da bunu kutluyorlar.